Twitter'a kısıtlama geldi. Önümüzdeki saatlerde tüm sosyal medyaya gelmesi konuşuluyor. Ücretsiz, virüssüz ve tamamen en kolay şekilde VPN nasıl kullanırsınız? Arkadaşlar, telefonunuzda Play Store, Apple kullananlar App Store'a giriyor. Arama kısmına Opera yazıyorsunuz. Uygulama arama kısmına Opera yazdınız ve aratıyorsunuz. Çıkan uygulama Opera tarayıcı. Uygulamayı telefonunuza kurun. Kurduktan sonra uygulamayı çalıştırın. Hemen sağ alt köşede bir kafa simgesi var. Buna tıkladığınızda açılan menüde sol tarafta VPN kapalı diye gelir. Bakın. VPN kapalı. Üstüne bir kere tıklıyorum. Artık VPN açık. An itibariyle sosyal medya hesaplarınızı bu tarayıcı içerisinden açabilirsiniz. Ben şu anda mesela Twitter'a giriyorum. Twitter yazdım. Twitter'a giriş yap diyorum. Mobil uygulamalarınızı kullanmayın. Bu tarayıcı içerisinden giriş yapın. Zaten uygulama görünümünde çalışıyor. Bakın, Twitter'a şu anda giriş yapabildim rahatlıkla.